Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Minecraft'ın Survivor oyunlarından birini oynayacağız arkadaşlar. Oyunun başlamasına kırk beş saniye falan var. Hatta otuz saniye kalmış. O da az, dört kişiyiz şu an, yani iyi, ha beş olduk. altı oldu. bir, iki, altı olduk. Yani az kişi olalım. Az kişi olmak daha iyi, böyle hemen ölmüyorsun falan. Şuradan bir tane sandık alıp hemen şöyle geriye kaçmayı planlıyorum. Hadi şu oyun başlasa da hemen dalsam. Aha da. üç, iki. Hadi bismillah. Aha da dalıyorum. Vallahi dalıyorum. Bu benim. Helal olsun. Çok acayip. Sadece zırhlar çıktı ya. Bir dakika, demir zırh daha iyi. Şimdi kaçıyorum. Sandık şurada, sandık vardı galiba. Ama yokmuş. Koş koş koş. İnşallah acıkmayız. Burası da labirent gibi ya. Ne biçim bir bölgeye denk geldik. Az kişi diye girdim arkadaşlar ama çok yanlış şeyler çıktı. Aha. Şurada var bir tane. Hani ya, aha. Gördüm. Hadi ya, bir balta falan çıksın. Şunu alalım. Bu da ayakkabı. Şu altını alalım. Dört kişi kaldı. Koş. Aha şurada da var bir tane. Oha da be, taş kılıç çıktı ya, adamsın. Artık ben ölmem. Şuraya al şu pastayı da şuraya. Yani zırhlar tamam. Bu oyunu turnuvaya kalırsam alırım diye düşünüyorum. Şu lapis lazulileri de alalım da büyü basarız. Büyü sandığı ilk bölgede, oraya nasıl gideceğiz? Yetiyor da. Aha bir tane daha buldum. Çok şanslıyız, arda arda chest buluyoruz. Hiçbir lazım olan var mı? Yok, hiçbir şey lazım değil.
Hiçbir şey lazım değil. Çünkü şimdi bizim ilk başta başladığımız yer neresi? Oraya gitmem lazım. Kaç kişi kaldı şu an? İki kişi kalmış. Bir ben bir de o. İki kişi kalmış. O, o adamı bulmayayım, vallahi yakalarım. Öldürürüm onu. Oğlum adam çok güçlü gözüküyor. Baksana herkesi öldürmüş. Başladığım yeri bulamıyorum. Aha da chest var. Şu arada bu güçsüz. Oo, aha da yemek bulduk hele şükür. Bismillah. Of, dört dakika boyunca ne yapacağız biz ya? Adam bulamıyorum, bir şey yapamıyorum. O adamı bulsam hem adam yok. Bak yemeğim yokken hep acıkırım, yemeğim varken hiç acıkmam. <coughs> Aha, adam orada, vallahi gördüm yazısını. Nerede o? Gitti. Şurada bir tane daha chest var. Hmm. İlk Survivor oyunlarını kazanalım bari ya. İlk Survivor oyununda kaybetmeyelim de adamı gördüm de adam kayboldu ya. Ne kadar şanssızım. Şu zincir zırh. Yok ya, bu bot daha iyi. Bakalım bir. Yok ya, demir daha iyi. Sandıklar gözüküyor ya bu size. Ha, şu kekleri alalım ya, kekler çok önemli. Can veriyor ya oyunda. Şunu da alalım bir yere. Ya bir büyü basacak yer olsa var ya.
Oha, uçurum var. Üf, oraya gidemem zaten. Şimdi bizim bölge nerede ya, ilk başladığımız yer? Orayı bulmam lazım da bulamıyorum bir türlü. Son iki dakika. iki dakika kaldı. Şurada bir tane daha chest var. Bir büyü şey bulamadık. Diamond iyi. Başka iyi bir şey yok. Huh. İyi de. Az kaldı arkadaşlar. Ya şu kılıca büyü bassaydık iyi olacaktı da bulamıyorum büyü masasını. İlk başladığımız yere gitsek büyü masası vardır orada da. Aha, buralar vardı. Buldum galiba ilk başladığımız yeri. Hep kaybolacağız şimdi ya. Evet arkadaşlar, şimdi başlıyor mu yoksa bir dakika mı kaldı bilmiyorum. Her şey olabilir. Şu an bir uçma yeteneğimiz olsa, bir dakika kalmış bu arada. Bir uçma yeteneğimiz olsa. Acıksana oğlum ya. Aha da. Arkadaşlar oyun benim oldu. Galiba. Galiba ama bilmiyorum. Bilmiyorum, oyun benim oldu. Evet arkadaşlar, oyun benim oldu. İlk Survivor oyunlarımızı kazandık arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videomda da böyle Survivor oyunları çekebilirim. Aa, buradaki chestler de açılıyormuş. Bir dahaki e, şeylerde bunu çekmeyi düşünüyorum yani. Ee, Survivor oyunları çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ee, ne diyeyim yani. Ee, diğer videoyu Yunus'la çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Bu arada Yunus bu aralar çok meşgul, o yüzden ondan hiç video gelmiyor. Ee, mesela yarın ya da öbür gün yüzde yüz bir tane video gelir. Gelmezse de kusura bakmayın derim. Yunus'la çekeceğim diğer videoyu söylediğim gibi arkadaşlar. İlk Survivor oyunları bizim oldu. Bir dahaki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Ve bay bay diyorum sizlere. İyi günler. Bir dakika şöyle kapat.